Ben dükkana geçiyorum. Benim iş güç.
Tamam.
Yani kullanacağız. Elbette.
Burada ayakkabı mağazası işletmekteyiz. Bölge esnafıyız. Sabah dükkanı açtığımızda üzücü olayı öğrenmiş olduk. Hocamız dördüncü katta oturuyordu. Adnan Menderes Üniversitesi'nde öğretim üyesi kendisi. Gece saat üç buçuk sularında ayağının kaydığının ya da intihar şüphesi de söylenmekte. Ne olduğu tam bilinmemekte. Konuyla alakalı adli soruşturma zaten başlatıldı. Sevdiğimiz bir hocamızdı kendisi. Bulvarda her gün buradan gelip geçerdi, selam verirdi. E çok üzüldük, duyduk. Gece üç buçuk sularında böyle bir olay olmuş. Tabii hava yağmur da vardı. Ayağı mı kaydı yoksa intihar mı? Konuyla alakalı net bir bilgimiz yok. Kendisine Allah'tan rahmet, ailesine de başsağlığı diliyoruz. Hepimizin acısı.